Orhan biraz daha baskın Kürşat'a karşı ve tekrar maçın hakemi Elvan Aktepe orta alana çağırıyor pehlivanları. Ali Gürbüz Hasan Cengiz karşısında. Bakalım finalin adı ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Evet, Orhan Okulu bir sert elense daha Kürşat'tan. Hemen yan yana bu iki güreş. Orhan Okulu şu anda Kürşat karşısında elenselere daha sakin cevap vermeye çalışıyor. Bir elense de Orhan Okulu'dan geliyor. Tek daldı Kürşat bu pozisyonda. Orhan Okulu bunu avantaja çevirebilir her an. Kürşat'ın hamlelerini hemen paradını alıyor Orhan Okulu. Diğer tarafta Ali Gürbüz son derece soğukkanlı, dikkatli Hasan Cengiz karşısında. Hasan Cengiz karşısında Ali Gürbüz. Evet, biraz Ali Gürbüz'ün oyun arayışından kaçıyor Hasan Cengiz. Tekrar Orhan Okulu'ya baktığımızda yine çalışan Orhan Okulu ama Kürşat şu ana kadar o da hareketli. Sürümeye bakıldığında ihtar verdirebilir Orhan Okulu Kürşat'a. Düdük yine çaldı. Ortaya gelecek güreş. Evet, anlatım kabininde ulaşamayan kardeşlerimiz de güreşe dair sayfasında katkı sağlamaya çalışıyoruz. Onun için ne zaman şu an her iki güreşte dikkat ederseniz hemen hemen aynı kadrajda, sağ kadrajda her iki güreş var. Solda ise Orhan Okulu, Kürşat Şevki Korkmaz. Pehlivan bugün çok istekli. Orhan'ın işi bugün zor ama Orhan da zoru seviyor. Kürşat buna Evet, tek daldı paça ve kasnaktan Orhan her an harika Orhan'ın klasik hareketlerinden değerli güreş severler. Şu anda Orhan Okulu paça ve iç kasnakta.